Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle B M W'deyiz. Almanya'daki B M W fiyatlarını göstereceğiz. Sıfır B M W, biraz kilometresi biraz fazla olan B M W'ler var. Ama hepsi son model B M W. Yani son modeller yani son iki, bir iki sene yani en fazla, en, en kötü yani. Ve burada yanımızda son model bir X üç var. B M W X üç M paket. Burası yani sanki, e, X M üç gibi ama öyle değil tabii ki de, ama yılan gibi bir şey burada, sensörleri falan filan var. Bu araba sıfır. Biz fiyatlarına baktık. B M W lazer yazıyor burada. Biz bunların fiyatlarına baktık. Fiyatları hepsi hazır aklımızda şu an. İçi mükemmel arabanın. Müthiş, muhteşem yani sıfır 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 diyorlar buna. Arkasına bakalım. Gri, Nardo Grey diyorlar herhalde buna benim bildiğim. Bu araba altmış bin euro. Çünkü bu B M W X, X, X kırk herhalde, yani dört nokta sıfır. Ee, evet, X, X üç M kırk. A buradaki arabanın X üç versiyonu, bu da X dört M kırk. Benzin bu. Gördüğünüz gibi araba pırıl pırıl, yeni, mükemmel bir araba yani. Tekerleri bilmiyorum kaç sol. Bu araba şimdi Almanya'da sıfır fiyatı altmış bin euro. altmış, elli sekiz, altmış bin euro. Araba sıfır. Mükemmel bir araba. Araba çok pis spor modunda yani, uçma modunda. Burada da bir şeyler yazıyor ama ben de anlamadım. Evet, şimdi ikinci arabamıza geçiyoruz. Burada Arif var. Bunun pe-, şu arabaya baksanıza, yani adamın yerim diyor yani araba. Bu nasıl bir araba bilmiyoruz. Bu arabayı biliyoruz tabii ki de, jantları yeni. Bu araba da en son model B M W. Almanya'da Mertin şubesindeyiz. B M W'nin Mertin şubesinde. Bu araba B M W M iki yüz kırk i. Yani bu araba dört nokta sıfır motor, X-Drive. Arkasına baksanıza şuna. Rokete benziyor araba. Açık söyleyeyim, Türkiye'de bunları görmek biraz zor. altmış bin euro diyorlar bu arabaya. Yani şu bu araba şu an bu da sıfır. Sıfır, en fazla bir beş yüz kilometresi vardır. Bakalım buraya. yetmiş iki bin euro. Aylık yedi yüz euro. Bir kere on iki bin verirseniz falan filan bir şeyler yazıyor. Bir bakın siz. Ayı yazıyor orada. Ne kadar? on bin kilometredeymiş araba. Süper E T kaç beygir, kaç beygir bu? iki yüz yetmiş beş K V bu. üç yüz, üç yüz falan, üç yüz yirmi falan bu. Mükemmel. Aa, adam içi deri falanmış yazıyor burada. Araba çok aşağıda yani, baya baya basık bir araba. İçine bakarsanız arabanın içi yani bu B M W'nin yeni modelleri fişek gibi yani, açık söylemem gerekirse yani harbiden bunlar harbi uçak. Bunun tekerini yani tekeri bile o kadar pahalıdır ki bu arabanın. Yani size anlatamam, müthiş bir araba. Tam benlik aslında. Tam hızlı, küçük. Öyle değil mi lan?
Yeah.
Evet arkadaşlar, burada üçüncü arabamız var. X beş X-Drive X kırk beş E, yani dört çeker araba. B M W X beş oluyor bu. Bu da son model. Bu da tam pompa araba.
Bakalım bu arabanın disklerinize bakın. Bu araba en az. Bu araba çok pahalı ya. Bu araba en azı bırak. Önüne bakın, şu araba araba değil vampire benziyor aynı. Hemen soralım bizim parayı bilenle, parayı bilen arkadaşımıza Arif'e soralım. Kaç paraymış bu araba? Arif, kaç para bu? Kaç kilometre, kaç para? Baktık fiyatına, bu araba yetmiş sekiz bin euro B M W. Bu araba normal B M W X beşmiş, M paket. Yani M bile değil bu, şey de değil yani, M Power da değil bu. Araba yetmiş sekiz bin euroymuş. Araba dehşet yani. Şimdi hemen bir, bir sonraki arabamıza geçiyoruz. Biz sadece sağlam arabaları gösteriyoruz gençler. Sadece güzel sağlam arabalar. Evet arkadaşlar, burada şimdi bir tane bu beşinci arabamız herhalde, ya dört ya beş bilmiyorum, sayamadım. Burada bir tane B M W dördümüz var. En son model yine. İyi tabii ki de yani elektrik araba. Araba aynı ayıya benziyor. Ön, önden bakınca çok çok agresif gözüküyor.
dreihundertvierzig P S.
üç yüz kırk beygirdeymiş.
yetmiş bin.
yetmiş bin euro. Yani öbürlerine nazaran daha ucuz. Harbiden daha ucuz. Burada adam şarja takmış. Jantlar zaten fişek. E-Drive vierzig yazıyor. Yani E-Drive dört nokta sıfır. Motoru değil de yani modeli. Işıkları falan müthiş yani arabanın. Egzozları yok arabanın tabii ki de. Hemen içine bir bakalım. İçi de çoğu ben-, B M W'ye benziyor. Bu ortası kalın olması benim çok hoşuma gidiyor. Yani böyle yanında olması. Elini falan koyuyorsun üstüne. Burası, bu araba da satılmış. Tabii satılıyor yani. Millette para var Almanya'da. Hemen öbür arabamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada son, sondan ikinci arabamız, burada bir B M W yedilik var. En son model. Bu arabanın sadece önü yeter. Elektrik araba. Ee, yedi kırk long versiyonu, bir de X-Drive dört çeker. Araba yüz elli bin euro. Yani bu nasıl bir araba? yüz elli bin euro. iki yüz on K W. Araba kaç kilometre? Kilometresi on bin kilometrede bu da. Araba anlatılacak, anlatmaya gerek yok yani. Bu arabayı görüyorsunuz. İçi beyaz falan yani, tam arkası önünden daha geniş. Böyle bir <laughs> araba. Araba sanki uçak ya. Bu ne oğlum? Bu araba değil ya. Bu, bu araba değil ya. Bu başka bir şey herhalde.
Arkaya baksana.
Arkası zaten inek götü gibi. Kocaman bir şey. Elektrikli yani. Bu arabayı al, bu arabayı aldın mı her şeyi parçaladın demek yani. Ama yanındaki arabaya geçeceğiz. Asıl araba yanındaki araba. Arabaya bakın hemen. B M W en yeni, en son model M üç Competition. iki bin kaç model? yirmi iki mi bu?
Yeah.
Bu arabaya rengi yeter bu arabanın.
Trotzdem bin lieber nicht
yediye alırsın falan diyor ama Tekerine bakmaya gerek yok, görüyorsunuz yani bu jant değil, bu otuz otuz sol lan bu jant. İçi yine her B M W'deki gibi aynı. Yani bu araba konuşuyoruz, kendi kendine konuşuyor yani. Evet, hemen bu arabanın beygirini öğreniyoruz. Arif, beygirini söyle artık bu arabanın. Arabanın camları karbon kaplama. İçi zaten fişek. Bu arabayı sür. Yani sen abisin. Abi. Bu yani Türkiye'deki çakmalara benzemez yani. Bu en sağlam full paket Kayış Edition <laughs> deniliyor buna. Evet, yani videomuz da bu kadardı arkadaşlar.
fünfhundertzehn P S.
Bu araba beş yüz on beygirmiş. Yani bu küçük bu araba beş yüz on beygirmiş. Bu ne demek biliyor musunuz yani? Araba yüz bin eurodan başlamış.
yüz bin eurodan başlıyor.
Bu arabaya al, gelene sapla, gidene sapla. Baksana buraya ekstra ne yapmışlar, buraya genişletmişler. Evet, video bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bye.
Evet, soll ich